Hepinize merhaba. Bugün bugün şey yapacağız. Minecraft parodileri oynayacağız. <clears throat> Eğer Granny gelmesini istiyorsanız ya on ya da elli like. En fazla elli like. At, içinden gelirse at, atmazsan da bana ne. İlk birinci bölümden beşinci bölüme atlayacağım. Çünkü sıkıcı. Direkt sıkıcı yani. Bu da zaten göz, görüyorsunuz. Kerem oluyoruz. Bu nasıl silah oğlum? Kılıca bak. Dönerci şey gibi, bıçağı gibi. Zengin. Allah Allah, biz bilmiyorduk ya. Biz zaten sıfırdan oynuyoruz. Maşallah bu da Thor anasını satayım. Ya da Thanos. Squid Game Thanos değil. Şey, Marvel mıydı bir şey de. Oradaki Thanos diyorum. Yani Squid Game'le karıştırmayın şimdi. Yok efendim Squid Game'deki Thanos'ta. Yok yok o sadece orada parmak çekiyor. Na na na. Ha. Kapak fotoğrafta gördüğümüz yere geldik. Ve bu yer çok sinir olduğum bir yer. Bir dakika lan. Biz beş bir şey bir dakika lan beş biz beşe giremedik mi? Galiba hayır. Neyse, bu yere geçmeye çalışacağız. Hadi dostum, hadi dostum, hadi dostum. Fakir yapacağın işe tüküren ben. Kasiya. Ha, bozgun. Bozgun. Anasını. Üç kere daha, iki veya üç kere daha deneyeceğim. Ondan sonra oyunu salıyorum birader. Siliyorum, Granny indiriyor. Bu arada bunu yan hesapta yani D R S ama ne D R'si ya. Garip resim hesabında da paylaşacağım. Eğer garip resimde izliyorsanız e, bunun normalde bakın. Şu an şu an full kullandığım D R ile style. Garip resmi bırakmıştım ama geri döndüm ben. Hem de style videolar çekeceğim ama resim çekmeyeceğim. <clears throat> Neyse. Fakir, fakir, fakir gidiyor fakir. Fakir, fakir Allah belanı versin fakir. Fakir Allah belanı versin. İki kere daha deniyoruz. Shut the fuck up. Sen. Yok. Half-Life mı oynuyoruz? Bu müzik ne ya? Neyse. Bakın eğer klavyeye böyle vurarsam Evet, ne olacağını zaten biliyorsunuz. Na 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 na. Valla benim telefon o kadar mük ki kaç senedir kırılmıyor yani. Camdan düştü, balkondan beş kat yok üç katlı binadan düştü, kırılmadı ya. Neyse. bir iki üç. Hadi hadi hadi. Oh, Kerem. Sen niye geçmiyorsun tek sorun? Ee, oh, la la la. Fakir yenilmez. Bu savaş bitmez. Lan. Lan geçsene oğlum. Kerem. Eh, eh, eh. Tofaş Doğan. Bu olmuyor birader. Bu mal, bu silah. Silah kazık birader. Silah kazık. Yedinci bölüme kadar bu galiba yedinci yok lan. Şey, sekizinci bölüme kadar devam edeceğiz. Ondan sonrası oynamayacağım çünkü gerçekten sinir bozucu. Zaten kapak fotoğrafta anlamışsınızdır sinir bozucu olduğunu. Bir de sahte bonasını satayım ya. Ben bunu gerçek sandım ilk başta. Ben Kerem, Kerem Komiser skin indiriyordum. Ne diyor oğlum diyebilirsiniz. Skin derken Minecraft şeyi ya. Bu ne oğlum? Dünyanın en zor oyunu mu oynuyoruz? Enes Batur veya Emirhan Kuli oynamıştı. Zangara'nın zat dediği yere geldik. Bu sefer kaç tane var? Abo. Biz bunu nasıl geçeceğiz? Bir de hızlı gidiyorsa nanay. Eyvah nanay nanay fakir. Fakir senin o elinin ayağına tü tüküreyim fakir. Fakir Allah belanı versin fakir. Zengin tırman bak zengin. Zengin. Allah'ını seviyorsan tırman. Allah'ını seviyorsan bak. Hop. Bu seriyi bir daha çekmek istemiyorum. Harbi çekmek istemiyorum bak. Oba arkadaşlar gördünüz mü? Eee beş dakika bir saniyede yendim onları. <sighs> Neyse neyse. Bu arada bu sekizi sen şu an tırmanmadığımı tırmanmadığını mı söylüyorsun bana? Abi takta ya.